Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl %100 Oreo'dan bir dondurma yaparız bunu göstereceğim arkadaşlar. Gerekenler bir tane şu paketten Oreo. Bir tane kaşık. Siz böyle çubuk da kullanabilirsiniz. Benim çubuğum yok. Bir tane büyük kaşık. Ve bir adet de süt. O zaman arkadaşlar hızlıca yapmaya başlayalım. İlk önce aldığımız Oreo'yu sert bir şekilde eziyoruz. Ben böyle iyice toz olacak ama sakın açmayın. Ben hemen ezip geliyorum. Arkadaşlar benim iki tane Oreo'm vardı. İkisini de bakın şöyle toz haline getirdim. Şimdi bunları açacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ve dikkatli bir şekilde açıyoruz. Bu şekilde küçük bir yerden açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun içine şu şekilde göstereyim. Bunun içine süt doldurup geliyorum hemen. Arkadaşlar şu şekilde süt koydum ama gösteremiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde bunun içine çubuk ya da böyle kaşığımızı saplıyoruz. Ardından bu şekilde koyuyorsunuz. Fakat ben buzların olduğu yere koydum ki çabuk olsun. Bu kadar da görüşmek üzere.